Bak.
Merhaba Elifçik.
Beni burada oku ama ben şimdi gitmiyorum bunu okula.
Hmm, senin okul.
Evet, biz orada dans yaptık.
Evet.
Evet, bir dakika, bir dakika bir tane vardı.
Hmm, çok güzel.
İ, i, enek vardı. İp, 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 ip da vardı.
Güzel. Hmm.
Bu birinci. Sonra bu. Bak bak. Dur ben ineceğim. Bu boya bak. Bu boya, bu boya. Ben istiyorum bundan çıkmak. Çok zor bu iş.
Çok zor.
Bak. Bak. O böcek. Biliyorsun o böcek. Çok küçük.
Evet, Çeko.
Tutuyor. Bu da burada olsun. Bir de burada bir tane kaydırak var. Ben kay ben kayacağım.
Hadi. Yuh.
Şimdi bu kaydırak bu.
Hoppa.
Ve bu da var.
Burada var.
Bu da bu var. Çıkmaz. Logosu yukarıda var.
Aferin.
Şimdi burada diyeceğiz. Sağlam. <gasps> Sağlam değil.
Evet.
Çok sağlam değil. Bu sağlam. Bu da o çıkmak. Bu da bu. Bak kedi.
Kedi.
Evet, çok güzel kedi. Bazısı yukarıda.
Oha.
Sen küçük kaldın, ben büyük oldum.
Evet.
Hop. Şimdi buradan gideyim. La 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 la.
Elifçik. <laughs> La la.
Kı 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 kı.
Kaka.
Zor.
Evet, bu daha zor başka.
Hoppa.
Bu da, bu da pişecek bu da. Bu şarap ama bu bozuldu.
Evet.
Hadi dedi bu da. Hap hap hap.
Çıktım.
Şimdi
<laughs> Dikkat et Elif'ciğim.
bak.
Hı hı. <laughs> Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş, dört, on bir. Ben sayacağım kendimi. İki. Hayır, ben kendim sayacağım. İki. Ben kendim sayacağım. İki.
Üç.
Dört. Hayır, sana dört.
Hayır.
Şaka. Bir, iki. O. Çok iyi. Biraz. Ah, nerede? Bak ne ben buldum.
Oha. <laughs> Dikkat et.
Bu iki değil. Şimdi iki. Şimdi o oturmak.
Oturmak.
Bye bye. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz. Bye bye. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.